Merhabalar. TopSolid CAM eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda sizlere 5 eksen pozisyonlamalı slot milling yani kanal açma operasyonundan bahsedeceğim. Parçama yaklaştığımda parçamın yan yüzeyinde bir kanal olduğunu görüyorum. Kanalımın tabanına gelip sağ klik yapıp kanal açma operasyonuma giriyorum. Daha sonrasında kanal açma operasyonumu tamamlamak için uygun bir takım seçiyorum. Kanalımın genişliği 15 mm ve ben 12 mm'lik bir parmak freze seçimi yapıyorum. Daha sonrasında devir ilerlememi değiştirmek için kesme şartlarıma geliyorum ve devirimi 3500 devir, 1200 ilerleme, soğutma tipimi de bor yağı olarak seçiyorum. Geometri kısmına geldiğimde seçilmiş bir geometrim var. Çünkü geometrimi seçtikten sonra kanal açma yani slot milling operasyonuma giriş yaptım. Bu sayede geometrimi otomatik olarak seçmiş oldum. Geometrimi seçtikten sonra ayarlar menüme gelip operasyon ayarlarımı değiştiriyorum. Tabanda bırakılacak pasoyu 0 mm, Z adımımı 1 mm olarak değiştiriyorum. Toz paso yani final pasomu ise 0.4 olarak yapmasını istiyorum. Slot milling stratejimi ise zikzak adımlı çift yönlü kesmesini istiyorum ve leveling'i aktif ederek bu şekilde bir kesim yapmasını istiyorum. Daha sonrasında bu ayarlarım bana şimdilik yeter. Operasyonumu bu şekilde onaylıyorum. Gördüğünüz gibi tezgahım takımıma göre pozisyonladı ve operasyonumu tamamlamakta. Bu şekilde operasyon yaptığımda parçam bu şekilde operasyon yaptığımda programım kendi çalışma koordinat sistemini hesaplamakta ve B eksenini 58 derecede, C eksenini eksi 70 derecede döndürerek operasyonumu gerçekleştirmektedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.